Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber rahatlatıcı video açacağız. O zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Evet. Şöyle kameramı açtım. Bakalım bu ne yapıyor? İzliyoruz şu anda. Bakalım. Evet. Şu an içine makyaj malzemelerini katıyor. Evet. Şeffaf bir slime'ımız var karşımızda. Ve sıra pembede. Evet, izliyoruz. Evet, şimdi böyle güzelce seriyor. Şimdi üstüne boncuklar seriyor. Rengarenk. Şimdi sıra sıkma şeylerinde. Böyle sıkarlar ya hani sim şeklinde olur. Evet. Sıktı. Evet, ikincisini de sıkıyor. Şu an sıkıyor arkadaşlar. Bu da rengarenk şu an. Evet, devam izliyoruz. Bunlar rahatlatıcı videolar arkadaşlar. Siz de izleyebilirsiniz. Evet, şimdi bunu katıyor. En son arkadaşlar bunları karıştırıp şey yapıyor, böyle rengarenk bir slime oynuyor. Onunla oynuyor sonrasında. Evet. Şu an bir şeyler yapıyor ama ben de tam bilmiyorum. Şimdi sıra makyaj malzemelerine geldi. Göz farını kalemle çıkartıyor. Evet. Şu an arkadaşlar çok konuşmak istemiyorum. Yatanlar var çünkü. Evet. Şimdi sarı bir slime'ımız da peçete gibi görünüyor. Ben ilk bunları gördüğümde peçete zannettim. Evet. Şimdi sarıyı da koruyor. Bu herhalde gökkuşağı olacak. O yüzden rengarenk koyuyor arkadaşlar. Şimdi birbirlerini karıştıracaklar. Oo, daha bitmemiş. Daha bitmemiş. Daha içinde makyajlar var. Evet. Şimdi bunu sürüyor üstüne.
Evet. Öbürünü de sürüyor. Gri olanı sürüyor. Evet. Şimdi de pembeyi sürüyor. Şimdi sıra morda. Mor olan sürüyor. Yıldız yaptı. Ben olsam ben de yaparım yani. Ne olacak yani? Evet. Şimdi biraz açalım. Evet, bir dahaki bölüme geçelim. Arkadaşlar şimdi bir dahaki bölüme geçiyoruz. Evet, bir dahaki bölümde de başka bir şeye geçtim arkadaşlar. Oo, makinenin içine her şey giriyor arkadaşlar. Şimdi sıra makarnada. Of, of. Nasıl gıcırdıyor? Ana. <laughs> Yavaşlatmaya aldı arkadaşlar. İçinden böyle gözüküyor arkadaşlar. Evet. Sıra bunlarda. Bakalım bunlar ne hale gelecek arkadaşlar. Toplar birazcık zor devrilir ama patlıyor. Böyle şeyler çok rahat patlıyor arkadaşlar. Siz de izleyin bence. Aslında video yazın çıkar. Oha. Ya toplar nasıl da kaçıyor. Çok eğlenceli ya. O yavaşlatmayı alınca çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet. Bu arada TikTok hesabımdan beni şuradan izleyebilirsiniz. Sıra süngerlerde. Süngerleri de koyuyor. Evet. Süngerleri tek tek koyuyor arkadaşlar şu an. Oha, hepsi birden gitti arkadaşlar. Hiç durmadılar. Ve yırtılan hali. Tabii ki de. Ve bunlar da. Oo. Oo, oo. Wow. Böyle bir şey olamaz. Evet, sıra parada. Tekrarlıyor. Tekrar gösteriyor. Paranın gitmiş hali. Ya yapmayın ya. Sıra arabada. Lego arabalarında. Oo. Ya o hemen gider. Ay, tekerlekleri falan hep yırtılmıyor.
Of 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 of. Makarna hemen gider ki. Arkadaşlar bir dahaki yere gidelim bence. Arkadaşlar şimdi bir dahaki yere gittik. Evet, şu an Elsa yapıyor arkadaşlar. Elsa. Elsa rengi bu arkadaşlar şu an. Şöyle. Sıradaki şeye geçti. Evet. Öbüründe noktalama yapıyorlar. Bu karışık bir videom oldu. Yani birden böyle slime, sonra çıtırdatma filmleri filan. Yani karma karışık bir video oldu bence bu. <laughs> Şimdi ve böyle mavi bir şey koyuyor arkadaşlar. Yıldız şeklinde yaptı. Evet. Evet, şimdi buraya da koyuyor. Evet. Şimdi gül diye bir sürü simleri koydu içine. Bunların hepsini karıştırıp oynayacak çok güzel bir hale geliyor. Ya da mavi oluyor ya da mor oluyor. Yani istediğiniz renk geliyor. İçinizden tutun geliyor. Evet. Arkadaşlar bir dahaki videomda yani bir tane böyle komik videolar izleyeceğiz. Yani gülmeme challenge. Komik videolarda gülmeyeceğim arkadaşlar. Gülersen kaybediyorsun. Challenge'yi sizlerle bir dahaki videomda paylaşacağım. Bu arada TikTok videolarımı da izlemeyi unutmayın. Evet. Evet, bunu da döküyor. Şimdi sıra mavi ile mor bir makyaj seti. Evet, bunları biliyorum. Çabucak cırt diye çıkartıyor. Evet. Evet, şimdi de moru olanı çıkartıyor. Şimdi bunların hepsini karıştıracak arkadaşlar. Evet. Şimdi bir dahaki parlatıcıya geldi. Mavi ile pembe. Evet, şimdi Elsa çantası geldi arkadaşlar. Ben küçüklüğümden beri Elsa'nın masalını 100 kere izlemiştim herhalde. Evet, 100 kere dinlemiştim sizlerle. Evet, gri ile mavi karışık bir makyaj seti yine karşınızda.
Evet. Şu an ne yapıyor? Evet. Şimdi beyaz olanı da yapıyor. Ve mavi olanı da yapıyor. Bunların hepsini karıştıracak. Evet. Süremiz ne kadar kalmış? Evet, bu kadar kalmış. Sıra kar tanelerinde. Biliyorsunuz ki Elsa'da kar taneleri var. Şimdi kar taneli bir makyaj seti. Şimdi tabii ki de evet, şimdi bir tane yıldız şeklinde bir şey aldı. Bir şey aldı arkadaşlar. Slime. Evet, slime bu. Evet. Şimdi mavi şeklinde bir ruj aldı. Bunu da içine koyuyor. Şimdi bulutlu bir şekilde bir slime aldı. Bu da güzel bir slime'mış. Evet. 3 renk ruj yapıyor. Arkadaşlar bir dahaki videoya geçelim.